Filmin başında 5 arkadaşın bulunduğu bir arabayı görüyoruz. Bu arkadaşlar Snowfall adında bir yere gidiyorlardı. Arabada radyodan Snowfall'da yani kar yağışı nedeniyle orada bir virüs yayıldığı ve bu virüsün çok hızlı bir şekilde yayıldığı bildiriliyordu. Bu yüzden kimsenin Snowfall'a gitmemesi ve herkesin kendi evinde kalması gerektiği söyleniyordu. Bu 5 arkadaşın 3'ü erkek, ikisi ise kızdı ve hepsi birbirinin arkadaşıydı. Orada arkadaşları River'ın babasına ait olan bir kulübede kalacaklardı. Oraya vardıklarında kulübeyi görünce oldukça şaşırdılar çünkü kulübe çok güzeldi ve burada çok eğleneceklerdi. Sonra bu 5 kişi içeri girip nerede uyuyacaklarına karar vererek kendi odalarını seçiyorlar. River, herkese en büyük odada sevgili arkadaşı Aiden'ın kalacağını söylüyor ve buradan onun Aiden'dan hoşlandığını anlıyoruz. Aiden daha sonra odasına gittiğinde odasının sadece büyük değil aynı zamanda oldukça güzel olduğunu görüyor. Pencereyi açıp dışarı baktığında her yerde sadece kar gördüğünü fark ediyor. Tam o sırada Aiden'ın yanına arkadaşı gelip çabuk mutfağa gel, herkes seni orada bekliyor diyor. Sonra River'a babasından bir görüntülü arama geliyor ve babası sana bir şey söylemek için aradım diyor. Umarım sağ salim vardın ve evet arkadaşlarına söyle mobilyalarıma kesinlikle zarar vermesinler ve annenin mutfak eşyalarına da kimse dokunmasın çünkü ikisi de oldukça pahalı. River, hiç merak etme, onlara anlatacağım diyor ve tam o anda sinyal zayıf olduğu için telefon kapanıyor. Onlar buraya gelip oldukça eğleniyorlar. Mesela mutfakta birlikte içki içiyorlar, kardan adam yapıyorlar ve sıcak su havuzunda banyo yapıyorlar. River herkese hepimiz burada iyi geçinmeliyiz çünkü biz arkadaşız ve en çok da Aiden'a dikkat etmeliyiz çünkü o bir arkadaşıyla ilişkisinin bitmesinden dolayı çok üzgün diyor. Tam o sırada yanlarında olamayan bir arkadaşlarından telefon geliyor. O onlara orada eğlenip eğlenmediklerini soruyor ve hepsi bir araya gelip evet burada gerçekten çok eğleniyoruz diyorlar. Gecede insanlar keyifle çeşitli yemekler yapıp yiyorlar. Onlar gece saat 12'yi bekliyorlardı çünkü o anda yeni yıl başlayacaktı. Saat 12 olduğunda yeni yıl başlar başlamaz hepsi çok eğleniyorlar. Bir süre sonra River Aiden'ın yanına gelip modun iyi mi diye soruyor. Bir sıkıntın yok değil mi? Bunun üzerine o evet beni bırakıp giden kişi diyor. Ondan bana artık bir fayda yok çünkü annem hastayken bana destek olmadı, aksine beni bırakıp gitti. Bunu duyunca River mutlu oluyor çünkü artık Aiden'dan hoşlanıyordu. Tam o sırada arkadaşları yanlarına gelip çabuk olun dışarı çıkıp bakın ne kadar güzel bir manzara var diyor. Çok yoğun bir kar yağıyor ve bu gerçekten çok güzel görünüyor. Bunu duyunca hepsi pencerenin yanına gelip dışarıdaki kar yağışını izliyorlar. Kar o kadar yoğundu ki bu onlara gerçekten çok hoş geliyordu. O sırada arkadaşlarından biri bir kapta kar toplayıp getiriyor ve herkese karı içkinize koyup yiyin çok güzel olacak diyor. Bunu duyunca başta tuhaf geliyor ama böyle yapıp yediklerinde gerçekten çok eğleniyorlar.
Kendi aralarında konuşmaya başlıyorlar ve bu eğlenceli yemek hakkında daha önce hiç düşünmediklerini söylüyorlar. Bundan sonra herkes uykuya dalıyor fakat River bütün evi temizlemeye başlıyor çünkü babası ona kesinlikle evde hiçbir pislik olmaması gerektiğini sıkı sıkıya tembihlemişti. Aiden odasında oturup ağlıyordu çünkü ayrılığın acısını hala atlatamamıştı. Tam o sırada aniden elektrikler kesiliyor ve o da aşağıya iniyor. Burada River ona dışarıyı kontrol etmeye gittiğini söylüyor. Gaz bitmiş, bu yüzden elektrikler kesildi. Diğer arkadaşı ise çok üşüdüğünü söylüyor. Evin içine soğuk rüzgarlar giriyor, bunu nasıl durdurabiliriz? Soğuktan korunmak için ısıya ihtiyacımız olacak. Bunun üzerine River, soğuktan korunmak için tüm pencere ve kapıları kapatmamız gerektiğini, böylece soğuk havanın içeri girmeyeceğini söylüyor. Bundan sonra onlar teker teker tüm pencere ve kapıları kapatıyorlar ve o gece de böylece geçip gidiyor. Ertesi sabah uyandıklarında ise artık daha da fazla üşüdüklerini hissediyorlar. Bu yüzden buradan çıkıp yola gitmeye ve eğer yola çıksa arabayla buradan ayrılmaya karar veriyorlar. Arkadaşları yolu kontrol etmeye gittiğinde tüm yolun kar yüzünden tamamen kapalı olduğunu öğreniyorlar. Bu yüzden arabaları buradan çıkamaz. Tam o sırada River da endişe verici bir şey söylüyor. Çok yakında odunlar da bitecek. Bu yüzden ateş de yakamayacağız. Tüm günü battaniyeye sarılarak böyle geçiriyorlar. Gece olunca ışık konusunda endişelenmeye başlıyorlar. Şimdi burada ışık verecek bir şey, mesela mum gibi aramaya başlıyorlar ve bulduklarında yakıyorlar ki en azından biraz ışıkları olsun. Çok üşüyorlardı. Bu yüzden River'a ışık ne zaman gelecek diye soruyor. Bunun üzerine o da ışığın ne zaman geleceği hakkında benim de hiçbir fikrim yok diyor. Arkadaşlarından biri neden arabadan benzin alıp jeneratöre koymuyoruz diyor. Böyle yaparsak ışık gelir. Bunu duyan River hemen hayır bu iyi bir fikir değil çünkü kar temizlendiğinde buradan çıkabiliriz diyor. Ama arabada benzin kalmazsa buradan çıkamayız. Şimdi Eden soğuktan dolayı herkesin alkol içtiğini görüyor ve onlara şu anda alkol içmemelisiniz çünkü eğer alkol içmenin sizi ısıtacağını düşünüyorsanız bu yanlış diyor. Ben tıp okudum, bu yüzden böyle şeylerin zararlı olduğunu biliyorum. Ama arkadaşı onu hiç dinlemiyor ve içmeye devam ediyor. Bunun ardından orada uyuyakalıyorlar. Gece Eden uyuyamıyordu, bu yüzden bir şeyleri hatırladı ve bu da onun ağlamasına sebep oldu. Onun ağlama sesini duyan River da uyanıyor ve ona soruyor, neden ağlıyorsun, ne düşünüyordun? Bunun üzerine Eden, annesini düşündüğünü, küçükken annesinin onu ne kadar çok sevdiğini anlatıyor. Ama şimdi annesi bu dünyada olmadığı için onu çok özlediğini söylüyor. Ertesi sabah iki arkadaş tekrar yolu kontrol etmeye giderler. Geri dönüp arkadaşlarına yolun hala açılmadığını ve orada onlara yardım edebilecek kimsenin olmadığını anlatırlar. Şimdi gece olunca hepsi ne yapacaklarını düşünmeye başlarlar. Çok yakında yiyecek sıkıntısı da çekeceklerdir. Arkadaşlarından biri, eğer odunumuz yoksa neden mobilyaları yakmıyoruz der. River, hayır mobilyaları yakamayız çünkü bunlar babamın çok değerli mobilyaları. Eğer onları yakarsak babam bana çok kötü davranır diye cevaplar. Bu geceyi de uyuyarak böyle geçirirler.
Sabah olduğunda Eden pencerenin yanına gelir ve güneşin çıktığını görür. Ama bu güneşin hiçbir faydası yoktu çünkü orada çok fazla kar vardı ve güneş hiçbir şey yapamıyordu, soğuk onları etkilemeye devam ediyordu. Artık erzakları da bitmişti, bu yüzden yiyecek hiçbir şeyleri kalmamıştı. Hala ne yapmaları gerektiğine karar verememişlerdi. O anda içlerinden birinin yanında açlığı bastıran haplar getirdiğini hatırladılar ve herkes birer tane alıp yedi, böylece acıkmayacak ve yiyeceğe ihtiyaç duymayacaklardı. Gece olunca kalan az miktardaki gazı yakıyorlar ve onunla ellerini ısıtmaya başlıyorlar, bu da onlara biraz sıcaklık ve rahatlık sağlıyor. O sırada arkadaşlarından birinin aklına kendini yakma fikri geliyor. Böylece burada daha fazla ısı ve sıcaklık oluşacağını düşünüyor ve bunu düşünür düşünmez elini gazın üzerine koyuyor. Bunu gören Eden oldukça korkmuştu. Hemen gazı kapatıyor. Onun elini sarıyor ve soruyor. "Hey deli, ne yaptın sen? Neyse söyle bakalım, iyi misin?" O da "Evet, tamamen iyiyim" diyor. Şimdi radyodan o kadar çok kar yağdığını ve birçok uçağın seferlerinin iptal edildiğini öğreniyorlar. İnsanlar da yolculuk yapmak istemiyor çünkü soğuktan dolayı hiç canları istemiyor. Dışarı çıkmanın bu kadar zor olduğunu duyunca Eden herkese burada hepimizin kendini çok tuhaf hissettiğini söylüyor. Bu yüzden çok yakında vücut sıcaklığının düştüğü ve bunun sonucunda halüsinasyonlar göreceğimiz bir hastalığa yakalanacağız. Yani gerçekte olmayan şeyleri göreceğiz ve zihnimizde de tuhaf şeyler olmaya başlayacak çünkü genellikle böyle durumlarda böyle olur. Bu yüzden hepimizin içten çok güçlü olması gerekecek. Bunun üzerine River ona, bence bütün bunlar içkiyle birlikte yediğimiz o buzdan dolayı başımıza geliyor diyor. Çünkü radyoda da söylenmişti ya o buzda virüs var diye. Bunu duyan arkadaşı da onaylayarak, evet belki de doğru söylüyor çünkü o buzu yediğimden beri midemde bir şey takılı kalmış gibi hissediyorum diyor. Bir süre sonra River pencerenin yanına gittiğinde orada bir kardan adam görüyor. Yani buzdan adam sivri burnuyla önce iki camı kırıyor ve sonra yanına gelip onu korkutuyor. Bunu görünce o kadar korkuyor ki yüksek sesle çığlık atıyor. Onun sesini duyan Eden yanına gelip önce onu sakinleştiriyor, sonra da gördüğün gibi bir şey olmadığını söylüyor. Sadece halüsinasyon görüyordun. O sırada Eden'in arkadaşı yanına gelip soruyor. Gerçekten de bu olanlar kar yüzünden mi oluyor? Bunun üzerine o da evet olabilir diyor çünkü bu kar virüs yüzünden çok tehlikeli. Bu yüzden hepimiz düşük sıcaklık hastalığına yakalandık ve bu yüzden halüsinasyonlar görüyoruz. Bu da çok tehlikeli bir durum. Ertesi sabah o arkadaş tekrar herkesin yanına gelip diyor ki neden hepimiz birbirimize kendi isteklerimizi ve arzularımızı anlatmıyoruz? Çünkü böyle yaparsak sohbetlere dalarız ve tuhaf düşüncelerden aklımız uzaklaşır. Böylece halüsinasyon görmekten de kurtulmuş oluruz. Onun bu fikri herkesin çok hoşuna gidiyor. Bu yüzden herkes sırayla kendi arzularını anlatmaya başlıyor.
Bir süre sonra arkadaşlarından birinin kaybolduğunu fark ediyorlar ve pencereden dışarı baktıklarında şok oluyorlar çünkü arkadaşları evden çıkıp kara gitmişti. O da ceketini çıkarmıştı. Bunu gören arkadaşı onu hemen eve geri getiriyor. Soğuktan dolayı konuşamıyordu. Bu yüzden onu bir battaniyeye sarıp kanepeye yatırıyorlar. Onun bu halini gören River bunun doğru olduğunu, tüm bunları karın yaptırdığını söylüyor. Bu yüzden hepimiz kara doğru bu kadar çekiliyoruz. Bir süre sonra arkadaşları ona neden dışarı çıktığını sorduğunu ve onun da çünkü dışarısı sıcak sandım, bu yüzden çıktım diye cevap verdiğini anlatıyor. Bunun üzerine Eden, aman tanrım, bu demek oluyor ki beynimizin çok fazla ısıya, sıcaklığa ihtiyacı var çünkü sürekli soğuğa katlanmaktan bıktık diyor. Artık sıcaklığı gerçekten çok istiyoruz. Ne zaman ki aklına dışarısının sıcak olduğu fikri geldi, hemen dışarı çıktı, oysa dışarıda kar vardı. Bunu duyunca herkes oldukça korkuyor çünkü bugün olmasa da yarın aynı şeyin kendi başlarına da geleceğini biliyorlardı. Şimdi Eden onlara Rusya'da yapılan deneyi biliyor musunuz diye de soruyor. O deney uykunun önemini anlamak için yapılan bir tecrübeydi. 5 mahkum bir odaya kapatılmıştı ve onlara uyumalarına da izin verilmemişti. Uykusuz kaldıkları için sağlıkları o kadar bozuldu ki kulaklarında hafif hafif birinin konuştuğunu hissetmeye başladılar. O koşullarda onlar da bir hastalık yüzünden halüsinasyon görmeye başladılar ve söyledikleri şeyler sınırı aştı. O kadar yüksek sesle bağırdılar ki boğazlarını yırttılar ve sadece bu da değil, bundan sonra parmaklarını bile kestiler. Öyle ki kemikleri görünmeye başladı. Bunun üzerine arkadaşı, ama sen bu hikayeyi bize neden anlatıyorsun diye soruyor. Eden, çünkü bu bizim başımıza da geliyor diyor. Yeterince uyuyamadığımız için biz de o hastalığa yakalandık ve bu tür tuhaf davranışlar sergiliyoruz. Çünkü kimse uykunun insan için ne kadar önemli olduğunu inkar edemez. Arkadaşı, arabaya gidip benzin alacağım ki onunla jeneratörü çalıştırabilelim diyor. Bunun üzerine River, ben de seninle geliyorum, hadi birlikte gidelim diyor. Ama ikisi dışarı çıktıklarında River çok garip bir şey yapıyor. Arabadan bütün benzini çıkarıp doğrudan karın üstüne döküyor. Arkadaşı bunu görünce öfkeyle River'ı dövmeye başlıyor çünkü bütün benzini boşa harcamıştı. Onu döverek eve getirdiğinde River herkesten özür diliyor. Diyor ki, bunda benim bir suçum yok çünkü neden böyle yaptığımı ben de bilmiyorum. Arkadaşları karnında garip bir his hissetmeye başlıyor. Bu yüzden banyoya gidip oradaki camı kırıyor ve sonra o camla karnını kesiyor. Karnının içinden onları rahatsız eden ve yedikleri o buzu çıkarıyor. Arkadaşı oraya geldiğinde onun kesilmiş karnını görünce oldukça şaşırıyor. Korkuya kapılıyor. Hemen onu aşağıya, herkesin yanına götürüyor ve orada hep birlikte karnını dikiyorlar. O sırada arkadaşlarından biri River'ın akıl sağlığını tamamen yitirdiğini, yani delirdiğini ve kontrolünü kaybettiğini dehşetle fark ediyor. Şimdi kendi karnını vahşice kesen bu çocuğun en yakın arkadaşı, onun bu korkunç ve kanlı halini görünce inanılmaz derecede büyük bir şok yaşamış ve oldukça derin bir korkuya kapılmıştı. Bu yüzden Aiden'a soruyor, bu iyileşecek mi, iyileşmeyecek mi? Ama Aiden cevap veriyor. Evet, bu iyileşebilir ama bunun için onu hastaneye götürmemiz gerekecek.
Oraya gidince iyileşebilir. Eğer burada bu halde kalırsa durumu daha da kötüleşecek. Sonra ona River'ın durumunu soruyor. Aiden River'ın kendini feda etmek istediğini söylüyor. Yani ölmek istiyor. O kadar kötü halüsinasyonlar görüyor ki ne yaptığının farkında değil. Şimdi yaralı çocuğun arkadaşı mobilyaları kırmaya başlıyor ki odunla ateş yakıp arkadaşının hayatını kurtarabilsin. River onu durdurmaya çalışıyor ama o durmuyor. Bu sırada River onu iter ve başı büyük bir tahtaya çarpar. O kadar ağır bir yara alır ki oracıkta hayatını kaybeder. Bunu gören River çok korkar ve düşünmeye başlar. Aman tanrım, ben ne yaptım? Kendi arkadaşımı öldürdüm. Tam o sırada Eden de halüsinasyon görmeye başlar. Sanki onlarla gelmeyen arkadaşları onu arayıp ben de bu buzlu virüsün kurbanı oldum diyor. Şimdi arkadaşları otururken dolaptan korkunç bir el çıkıp onun yüzünü tutar ve onu korkutmaya çalışır. Bu yüzden oldukça korkmuştu. Ama Eden dolabı kontrol etmeye geldiğinde orada hiçbir şey yoktur. Şimdi o Eden'a dışarı çıkıp yardım çağıracağını, böylece birilerinin onlara yardım edip hayatlarını kurtarabileceğini söyler. Bunun ardından oradan ayrılır. Sonra gece olunca arkadaşı ölen kız araba anahtarını alıp arabaya doğru gitmeye başlar. Arabaya binip kaloriferi açar. Bu da ona oldukça huzur verir. Arabada yan koltukta ölmüş arkadaşını da görür. Arkadaşı ona burada gerçekten çok huzur olduğunu söyler. Arkadaşını görür görmez o da ölür. İşte o anda anlıyoruz ki çünkü arabada benzin yoktu, bu yüzden araba hiç çalışmamıştı. O sadece arabanın kaloriferinin çalıştığını hayal ediyordu. Onu ararken Aiden ve River dışarı çıktıklarında arabada arkadaşlarının cesedini görürler ve bu onları oldukça korkutur. Ertesi sabah yardım bulmak için evden çıkan arkadaşlarını beklemeye başlarlar. Ama uzun süre geri dönmeyince onu bulmak için kendileri dışarı çıkarlar. Biraz ilerlediklerinde ise orada o arkadaşlarının da cesedini bulurlar. Ama şaşırtıcı olan gömleğini çıkarmıştı ve bu yüzden ölmüştü. Bunu gören River oldukça şaşırır. Aiden'a neden böyle bir şey yaptığını sorar. Neden gömleğini çıkardın? O da açıklar ki çünkü o da halüsinasyonun kurbanı olmuş ve sıcak sandığı için gömleğini çıkarmış. Bu yüzden o da hayatını kaybetti. Artık evde sadece ikisi kalmıştı. Tam o sırada River evde birinin olduğunu hisseder. Aslında bu da onun halüsinasyonuydu ve o bunun farkında değildi. O sırada Aiden'ın ona banyoya gidip duş almasını söylediğini görür. O da öyle yapar ve banyoya gidip duş almaya başlar. Bir süre sonra Aiden onu aramaya yukarı çıktığında banyodan su sesi geldiğini duyar. Banyoya girdiğinde ise bu kadar soğukta soğuk suyla duş aldığı için River'ın durumunun çok kötüleştiğini görüp oldukça panikler. Hemen onu toparlamaya çalışır ve bu sırada elektrik de geri gelir. Sonra River'a polisi arıyorum ki buraya gelip yardım edebilsinler der. Polisi aradıktan sonra dışarı çıkıp oturur. Böylece polis gelip onlara yardım edebilsin. Sonunda polis gelir ve memur ona burada seninle birlikte hayatta olan başka kim var diye sorar.
Bunu duyunca Kushi sevinçle "Ben ve sadece bu arkadaşım River hayattayız" der. Ama yanına baktığında büyük bir şaşkınlık yaşar çünkü River aslında yanında değildir, sadece halüsinasyon görüyordur. Oysa River çoktan ölmüştür ve daha da şaşırtıcı olanı orada hiç polis gelmemişti. Polisle ilgili olan her şey de Aiden'ın sadece halüsinasyonuydu. Bu yüzden zavallı kızın da sonunda ölümü kaçınılmaz oldu. İşte bu Snowfalls'in hikayesiydi. Beş arkadaş mutlu hayatlarını geride bırakıp kendi ölümlerine davetiye çıkardıkları bir yere geldiler. Yani kar. Çünkü onlar için tehlikeliydi. Onlara evlerinde kalmaları gerektiği de söylenmişti. Kar tehlikeliydi, içinde virüs vardı. Ama onlar bu uyarıyı görmezden geldiler ve bunun bedelini hayatlarıyla ödediler. Bu yüzden bize yasaklanan şeylerden her zaman uzak durmamız gerekir. Çünkü bazen eğlenceye kapılıp göremediğimiz bir fayda olabilir. Bu yüzden eğlenceden vazgeçip sizin için daha iyi ve güvenli olana odaklanın. Ve bu mesajla birlikte hikaye burada sona eriyor.